Beşiktaş'ta da bir teknik direktör arayışı devam ediyor. İşte Razvan Lucescu ismi gündeme geldi. Slaven Bilic ismi, yerli adaylar her zaman Şenol Güneş, Sergen Yalçın derken bayağı bir gündem yoğunlaşmış durumda.
Evet. Var. Şunu söyleyeyim, biraz Beşiktaş'ın hani acele etsinler demiyorum ama ellerini biraz da çabuk tutmaları gerekiyor. Biraz sanki hoca seçimi ağır gidiyor gibi. Çünkü bu yönetim mazbatasını aldığı günden itibaren bu takımın en büyük kanayan yarası teknik adamdı.
Hocam siz Beşiktaş'taki teknik direktör konusu için neler söylersiniz?
Hangi teknik adamla çalışacak? Futbolcu planlaması nasıl olacak? Mevcut futbolculardan kim kalacak? Kimlerle devam edecek? Dışarıdan hangi futbolculara getirecek? Kimlere getirecek? Bunlar tabii işin ekonomik boyutu da var. O konuda hiç hani yorum yapma şansına sahip değiliz. Çünkü o detaylı bilmiyoruz. Zaman burada çok önemli. Uyum, yani teknik adamı getirmek bir yerde kolay ama onun göstereceği uyum gerek futbolcusuna gerek kamuoyuna onlar...
Hele yabancı teknik adam söz konusu.
E, Dolayısıyla ben parantez içinde şunu söyleyebilirim. Kısa vadede Beşiktaş'ı tanıyan ve şu an yurt dışında çalışmış çok başarılı teknik adamlar var. Yurt içinde de var. Yani dolayısıyla bunların içinden bir seçim yapmasının daha doğru olacağını düşünüyorum ama karar tabii ki yönetime ait.
İş zor mu? Çok zor. Adet olarak da
Bir de hocam pardon, transferle ilgili biz alınacak oyunculardan bahsediyoruz ama uzun kontratlarla kulübe bağlanmış oyuncularla bir defa yolların önce ayrılması gerekiyor.
maliyetler. Ara transfer döneminde yapılan oyuncular, bu oyuncuların performansı bir teraziye koydum kefesine, diğer kefeye de maliyetini koyduğum zaman maliyeti çok ağır bastı.
El Musrati Muçi yirmi iki yirmi üç milyon avro ortalama.
Şimdi buyurun, buyurun. Bunlar yani transfer zorluğu, bütçe zorluğu yaşayan takımlar için önemli rakamlar. Bu önemli rakamlara sizin önemli isimleri getirmeniz lazım. Bunlar takımda kalsın, aman seneye bizi şampiyonluğa taşır diyenlerin sayısının çok fazla yüksek olacağını düşünmüyorum. Çünkü oyuncular öyle bir geri bildirim vermediler. Ziraat Türkiye Kupası finalinde oyuncuların kıpırdadığını gördük ama
Önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde de mücadele edecek olan Beşiktaş, iddialı kadro oluşturma hedefinde. Siyah beyazlılarda, sözleşmeleri biten Umut Meraş, Utku Yuvakuran ve Joe Worrall herkesle vedalaşırken, veda edenler arasında Aboubakar, Onur, Tayfur ve Amartey'in de olması dikkat çekti. Beşiktaş'ta üçüncü dönemini geçiren, tecrübeli golcü Vincent Aboubakar'la ayrılık vakti çok yakın. Sıkıntılarla geçen sezon içinde, kadro dışı bırakılıp, sonra affedilen santrfora gelecek teklifleri bekleyen siyah beyazlı yönetimin kapısını ilk çalan, Rus ekibi Spartak Moskova oldu. Yönetimin, deneyimli yıldızın ayrılışında, kolaylık göstereceği öğrenildi. Kamerunlu oyuncu bu sezon, siyah beyazlı formayla çıktığı otuz dört maçta, on iki gol ve üç asistlik performans ortaya koydu. Kadroya katılacak oyuncular için, transfer çalışmalarını sürdüren Kara Kartal, İngiliz devi Manchester United ile sözleşmesi sona eren ve takımdan ayrılacağını açıklayan Fransız yıldız Anthony Martial için harekete geçti. Siyah beyazlıların yanı sıra, Fransa'dan Lyon ve Marsilya'nın, Suudi Arabistan, M L S ve Meksika'dan da takımların, yirmi sekiz yaşındaki santrforla ilgilendiği öne sürüldü.
Bonservisi elinde bulunan Fransız futbolcunun, yeni takımını belirleme konusunda acele etmeyeceği belirtildi. iki bin on beş yılında transfer olduğu Manchester United'ın, üç yüz yetmiş bir maçta formasını giyen Martial, bu karşılaşmalarda doksan gol ve kırk yedi asistlik performans sergiledi. Fransız golcü, geride kalan sezonda on dokuz maçta sahaya çıkarken, altı yüz yirmi dokuz dakika sahada kaldı ve takımı adına iki gol, bir asistlik skor katkısı sağladı. Golcü arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta, transferde hareketli gelişmeler yaşanıyor. Alman basınında yer alan habere göre Kartal, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan, Borussia Dortmund forması giyen Sebastian Haller için harekete geçti. Haberde, Haller'in Dortmund'daki durumundan memnun olunmadığı ve kulüpten ayrılmasına izin verildiği iddia edildi. Bu olayın ardından, Aboubakar'la yollarını ayırmaya hazırlanan siyah beyazlıların, deneyimli oyuncu için çalışmalarını sıklaştırdığı aktarıldı. Bu sezon Borussia Dortmund formasıyla on sekiz maçta görev yapan Sebastian Haller, bu karşılaşmalarda üç gol ve bir asistlik performans ortaya koydu. Siyah beyazlı takıma iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda katılan ve ilk senesinde Beşiktaş'ın kazandığı şampiyonlukta büyük payı olan Cezayirli Yıldız Rachid Ghezzal, son iki sezondur yaşadığı sakatlıklar nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalmıştı. Ghezzal, sezonun sona ermesiyle beraber Beşiktaş'a veda etti. Cezayirli futbolcu, resmi sosyal medya hesabından da açıklama yaparak, paylaşımın altına, perde arkasındaki insanlar. Her şey için teşekkürler notunu düştü. Sezonu Türkiye Kupası ile tamamlayan siyah beyazlılar, kupa zaferi ile teselli bulurken, önümüzdeki sezon, iddialı bir kadro için kolları sıvadı. Başkan Hasan Arat ve yönetimi, kurulacak güçlü bir kadro ile, gelecek sezon mücadele edeceği her kulvarda, başarılı olma hedefinde. Kara Kartal'da, bu doğrultuda gündeme gelen isimlerden birisi de, Erik Lamela olmuştu. Bir süredir yakından takip edilen Arjantinli yıldızdan, siyah beyazlı taraftarları heyecanlandıran müjdeli haber geldi. Arjantinli yıldız sağ kanat, Beşiktaş'ın teklifini düşündüğünü söyledi. İspanya La Liga'da, bu sezon on dokuz maçta forma giyen Lamela, iki gol ve bir asistlik performans sergilerken, sekiz yüz kırk beş dakika sahada kaldı. Öte yandan, önümüzdeki sezon, Avrupa Ligi'nde başarı ve Süper Lig'de de şampiyonluk hedefleyen Beşiktaş'ta, Başkan Hasan Arat, bu yolda ilk adımını, sportif direktör transferiyle atıyor. Arat'ın, İtalyan futbol adamı, Morgan de Sanctia ile, sportif direktörlük görevi için bir görüşme gerçekleştirdiği belirtildi. kırk yedi yaşındaki de Sanctia, iki yıldır İtalyan ekibi Salernitana'nın sportif direktörlüğünü yürütüyordu. bin dokuz yüz doksan yedide başladığı yirmi yıllık futbolculuk kariyerinde kalecilik yapan de Sanctia, iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda Galatasaray'da da forma giymişti.
iki bin on yedide futbolu bırakan İtalyan futbol adamı, iki bin on dokuz iki bin yirmi iki arasında Roma kulübünün yönetiminde de bulunmuştu. Teknik direktör arayışlarını sıklaştıran Kara Kartal'ın başkanı Hasan Arat'ın, dört hoca ile doğrudan temas kurduğu aktarıldı. Gelen bilgilere göre Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, devre arasında da gündeme gelen Bruno Genesio'nun yanı sıra Slaven Bilic, Razvan Lucescu ve Nuri Şahin'le görüşmelerde bulundu. Dört teknik adamla da geniş kapsamlı toplantılar yapıldığı öğrenildi. Şu anda takım çalıştırmayan Genesio'nun Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığı, Suudi Arabistan ekibi Al Fateh'le bir yıl daha sözleşmesi bulunan Bilic'in de Hasan Arat'ın teklifine olumlu yaklaştığı kaydedildi. Yunanistan ekibi P A O K'u şampiyon yapan Razvan Lucescu ile Borussia Dortmund'da yardımcı antrenörlük görevinde bulunan Nuri Şahin de siyah beyazlı takımın başına gelmek istiyor. Beşiktaş yönetiminin karar aşamasında olduğu ve yeni teknik direktörün en kısa süre içinde açıklanabileceği aktarıldı. Ancak bu konuda son kararı Başkan Hasan Arat'ın vereceği de özellikle vurgulandı. En önemli konusu teknik adam olan Beşiktaş yönetimi henüz bir isim belirleyemezken iddialı kadro için transfer çalışmaları yoğun bir şekilde sürüyor. Siyah beyazlılar, milli futbolcu Orkun Kökçü için yakın takipte. Orkun, formasını giydiği Benfica'nın teknik direktörü Roger Schmidt'in takımın başında kalması durumunda takımından ayrılacak. Milli Yıldız, Feyenoord'dan eski hocası Arne Slot'un Liverpool'un başına geçmesinin ardından İngiliz deviyle de anılmaya başlandı. Kara Kartal, hem Schmidt kararı hem de Liverpool'un hamlesine göre operasyona başlayacak. Orkun Kökçü, Avrupa Şampiyonası kampı nedeniyle bir süredir İstanbul'da. Orkun'un babası Halis Kökçü de İstanbul'da. Daha önce Benfica'nın Avrupa Ligi maçını Samet Aybaba ile izleyen Halis Kökçü, bu kez Başkan Hasan Arat ve As Başkan Hüseyin Yücel'in de misafiri oldu. Portekiz ekibinin, teknik direktörüyle ilgili vereceği kararın yanı sıra, Liverpool'a imza atan Slot'un da, Orkun'u isteyip istemeyeceğine göre karar vereceklerini belirtti.